Bugün de bir nebze Süleyman Çelebi'den yine her zaman olduğu gibi yaptığımız gibi onun Veladet Bahri, yani Amine Hatun Muhammed Anesi Bahrini bir böyle şerhini yaparak değerlendirelim inşallah. Evet, Amine Hatun Muhammed Anesi. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Ol sadeften doğdu, ol dürdanesi. Anneyi sedefe, Peygamberimizi de inci tanesine benzetiyor. Ol sadeften doğdu, ol dürdanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Vakt erişti, vakit geldi, yaklaştı. Heftehu eyyam ile. Günler ve geceler, günler ve geceler geçti. Vakit geldi. Vakt erişti, heftehu eyyam ile. Haftalar ve günler geçti. Vakit yaklaştı. Vakt erişti, heftehu eyyam ile. Ol Rabi'ul evvel ayı nicesi, on ikinci gece İsneyn gecesi, on ikinci gece pazartesi gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Ol gece doğdu o insanlığın hayırlısı. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler. Şimdi annesini konuşturuyor Süleyman Çelebi. Peygamberimizi doğuran Amine Hatun neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi. Bir acep nur, bir acayip nur gördüm. Kim? Güneş pervanesi. Güneş etrafında dönüyordu. Bir acep nur kim? Güneş pervanesi. Berk urup çıktı evimden nagihan. Şimşek çakıp evimden ansızın onur çıktı. Berk urup çıktı evimden nagihan. Göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve feth oldu zulem ve karanlıklar dağıldı. O anda üç melek gördüm, elinde üç alem, üç bayrak.
Biri mağrib, biri meşrik, biri mağripte anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Biri doğuda, biri batıda, biri de kainatın kalbi mesabesinde olan Kabe'nin damında dikildi o melekler. Hani biz uçak inerken, uçağa binenleriniz bilir, uçak inerken önde iki elinde bayrak olan e, gökten gelen uçağa yol gösteren e, yer mühendisi var. Uçağa yol gösteriyor, nereye yanaşacağını gösteriyor. Onun gibi bütün ehli sema Muhammed dünyaya teşrif ediyor, dünyaya doğuyor diye yeryüzüne inecekler. Ondan önce üç melek geliyor. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağrip dağının, biri damında dikildi Kabe'nin. Ondan sonra indiler gökten melekler saf saf. Fevç fevç, grup grup. Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Evimi Kabe gibi tavaf ettiler. Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Geldi huriler bölük bölük buğur yüzleri nurundan, yüzlerinin nurundan evim doldu nur. Hem hava üzere döşendi, bir yere dayanmayan bir döşek döşemişler melekler. Hem hava üzere döşendi bir döşek. O döşeğin adı, adı Sündüs. Döşeyen anı melek. Çün göründü bana bu işler ayan. Bu anlattıklarım böyle uykuda, rüyada falan değil. Apaçık gördüm ben bunları. Çünkü göründü bana bu işler ayan. Ben bunları böyle ayan, apaçık görünce hayret içre kalmış idim ben hemen. Kim hayrette kalmaz? Amine validemiz de hayret içre kalmış idim ben hemen. Çevre yanıma gelip oturdular halka halka. Melekler, o gelen huriler. Çevre yanıma gelip oturdular. Muhammed Mustafa'yı sallallahu teala aleyhi ve sellem birbirine muştular. Muhammed dünyaya geliyor. Müjde, müjde dediler. Muhammed Mustafa'yı birbirlerine muştular. Dediler bana, anne diyor. Oğlun gibi hiçbir oğul, senin oğlun gibi hiçbir oğul yaradılalı bu cihan, yaradılalı gelmiş değil. Birçok peygamberler geldi geçti. Ama bu senin oğlun gibi kadri yüce, bu senin oğlun gibi bir kıymet, kıymetli bu cihan yaradılalı gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, kadri yüce bir anaya vermemiştir, hiçbir anneye vermemiştir ol celil. O yüce Allah.
Ulu devlet, büyük devlet, yüksek bir devlet, yüce bir devlet buldun ey dildarı sen. Doğu serdir senin doğuracağın bu çocuk. Senden ol hulki hasen, doğacak olan çocuk hulki hasen, yani geçiyor ya Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene, üsve-i hasene olan Peygamberimiz ahlakta en büyük numune. Bu senden doğacak olan ahlakın en büyük numunesidir. Buyuruyor ya Peygamberimiz, İnnemâ bu'istu li'utemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Onu söylüyor. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. İlmi ledün diye bir ilim var, vehbi ilim. Bu gelen bu vehbi ilmin sultanıdır. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-u irfan kânıdır. Tevhid inancının, tevhid bilgisinin, tevhid marifetinin kaynağıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek. Aylar, güneşler, yıldızlar, gezegenler hepsi bu gelenin aşkına döner. Bu gelen aşkına devreyler felek. Yüzüne, onun yüzünü görmeye müştaktır insu melek. İnsanlar ve melekler. Bu gece ol gecedir kim, öyle bir gecedir ki bu gece. Bu gece ol gecedir kim, ol şerif, nur ile alemleri eyler latif. Bütün alemleri öyle bir şerefli gecedir ki bu gece, bütün alemleri nur ile doldurur Cenab-ı Hak. Bütün alemleri nurla tezyin eder. Bu gece ol gecedir ki ol şerif nur ile alemleri eyler latif. Bu gece şadan olur erbabu dil. Erbabu dil dediği gönül ehli. Şadan olmak, neşelenmek, sevinmek. Bu gece şadan olur erbabu dil. Bu geceye can verir ashabu dil. Yine gönül eshabı. Bu geceye can verir ashabu dil. Rahmeten lil alemindir Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed.
Ve ma arselnâke illa rahmeten lil alemin. Onu söylüyor. Rahmeten lil alemindir Muhammed Mustafa. Hem şefi'ul müznibindir. Günahkarların şefaatçisi Muhammed Mustafa. Tabii ki Allah'ın izniyle. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Hani birileri tartışıyor. Şefaat var, yok, var, yok. Evet, şefaat var ama Allah'ın iznine tabi. Kime Allah şefaat izni verirse, ki onların başında Resulullah geliyor. Çünkü ayet-i kerime öyle. Şef, hem şefi'ul müznibindir Muhammed Mustafa. Evet. Amine eder. Çün vakt oldu tamam. Nihayet vakit tamam oldu. Diyor Amine validemiz. Amine eder. Çün vakt oldu tamam. Kim vücuda gele ol hayru enam. Hayru enam bütün yaratıkların en hayırlısı demek. Bütün yaratıkların en hayırlısı dünyaya geliyor. Ben tam o anda diyor, susadım gayet hararetten katı, sundular bir cam dolu su şerbeti, şerbeti karşımda tuttuğu huriler, bunu sana gönderdi Allah dediler. İçtimanı oldu cismim, vücudum nura gark. Vücudum hep nura dönüştü. İçtimanı oldu cismi nura gark. Edemezdim kendimi nurdan fark. O anda geldi bir akkuş, akkuş dediği Cebrail Aleyhisselam. Geldi bir akkuş kanadıyla revan, arkamı sığadı. Ben küçük hafızdım. Hafızlık yaparken bana küçük hafız diyorlardı. Hocam benim mevlütlere götürürdü. Hocam hanımlara mevlüt okuyor. Aynı odada, aynı salonda okuduğu için hanımlar bir köşeye böyle bir perde çekerlerdi. O perdenin arkasında hocamla otururduk. Geldi bir akkuş kanadıyla revan, arkamı sığadı kuvvetle heman cümlesini hocam okurken hanımlar da birbirinin sırtlarını sağ elleriyle sıvazlarlardı. Teberrüken Cebrail Aleyhisselam'ın doğum anında Peygamberimizin annesini sıvazladığını hatırlayarak birbirini sıvazlarlardı. Bunu da böyle yaşadım küçüklüğümde. Teberrüken. Bir akkuş kanadıyla revan, arkamı sığadı kuvvetle hemen, doğdu o saatte, o anda demek. Doğdu o saatte ol sultanı din. Dinin sultanı.
Nura gark oldu semavatu zemin. Semavat ve zemin nur ile doldu. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Burada teberrüken dünyaya teşrif ettiği için Peygamberimiz Mevlid'de ayağa kalkıyorlar. Bunu birileri men etti. Birileri çok çok bildiği için, birileri çok bildiği için birileri men etti tahmin ediyorum. Şimdilerde pek kalkmıyorlar. Bu teberrük bu. Ayağa kalkıyoruz dünyaya teşrif ettiği için ve ona salatü selam okuyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezî câe bil hakkil mübin ve erseltehu rahmeten lil alemin. Allah cümlemizi şefaatine nail eylesin. Havz-ı Kevser'inden isim, içmeyi, Havz-ı Kevser'inde buluşmayı nasip eylesin. Cennetül müşahadede fî mek'adi sıdkın inde melikin muktedir makamlarında onunla beraber haşr eylesin. Dua lillahil Fatiha.